Bir tümör düşünün, cerrahiyle çıkarılamıyor, standart ilaç tedavisi bulunmuyor ve çocukluk çağının en kötü sağ kalıma sahip tümörlerinden biri. DIPG, yani difüz intrinsik pontin gliom. İlk kez 1926'da Wilfred Harris tarafından tanımlandı. Yerleşim yeri beyin sapının pons bölgesi. 5 karakteristik belirtisi denge kaybı, yutma güçlüğü, yüz felci, çift görme ve konuşma bozukluğudur. En sık 5-10 yaş arası çocuklarda görülür. Tanı günümüzde çoğunlukla MRI ile konur. Bazı merkezlerde güvenli bir şekilde biyopsi yapılabilir ve genetik incelemelerde en sık H3K27M mutasyonu saptanır. Uzun yıllar boyunca tek tedavi seçeneği radyoterapi oldu. Radyoterapi tümörü yok etmez, yalnızca geçici bir rahatlama sağlar. Son yıllarda ONC201 gibi yeni ilaçlar tümörü yavaşlatma potansiyeliyle araştırmalarda dikkat çekiyor. Bu nedenle farkındalık yaratmak ve araştırmalara destek olmak çok önemli. Çocuk Beyin Tümörleri Derneği ailelere destek oluyor ve toplumda bilinç oluşturuyor. Çünkü birlikte ses olursak umudu büyütebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.